Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle matematik 6. sınıf matematik kitabımızın 163. sayfasındaki problemleri çözeceğiz. Alıştırmalar kısmındaki birinci soruma bakıyorum. Emel Hanım oğlu Mesut ile tiyatroya gitmiştir. Şöyle biraz büyütelim. Tiyatronun bilet fiyatları görselde verilmiştir. Arkadaşlar tam biletimiz görülüyor, indirimli biletimiz görülüyor. Emel Hanım kendisi için tam bilet, oğlu için indirimli bilet almıştır. Yani birer tane bilet almışlar. Emel Hanım aldığı içecekler için 84,50 TL harcamıştır. Başlangıçta 600 TL'si olan Emel Hanım'ın harcamalardan sonra kaç TL'si kalmıştır? Şimdi arkadaşlar virgüller alt alta olacak şekilde toplama işlemi yapıyorum. 175.50 diyorum. 125.80 diyorum. Ve içecekler için de 84.50 yazıyorum. Ve bunu hemen topluyorum. Toplam 0, 18, elde var 1, 15, elde var yine 1, 18, elde var 1 ve 3. Yani 385,8 veya 80 harcama yaptık arkadaşlar. Peki para üstünü yani kalan paramızı hesaplamak için ise 600'den önceki parasından Emel Hanım'ın çıkarma işlemi yapıyorum. Şimdi virgülü atıyorum. Boş basamaklarında sıfırla dolduruyor. Fakat şu 8'in yanındaki sıfırın çok bir gerekliliği yok arkadaşlar. Sıfırdan 8 çıkmaz. Komşuya gider. Komşu komşuya, komşu da komşuya derken son sıfırlarda 9, en son sıfırda 10 kalacak şekilde arkadaşlar. 10'dan 8 çıkardığım zaman 2, 9'dan 5 çıkardığım zaman 4, 9'dan 8 çıkardığım zaman 1 ve burası da arkadaşlar 5'e düştü. 5'ten 3 çıkardığım zaman 2. Yani kalan paramız 214,2 olacaktır. İkinci soruya bakıyorum. Girdiği 40 soruluk bir deneme sınavında bütün soruları cevaplayan Burak her doğru cevabı için 2,5 puan alacak. Her yanlış cevabı için 0,75 silinecekmiş. Burak sınavda 30 doğru. Şimdi arkadaşlar 30 ile 2,5'i çarpmamız isteniyor bizden. Peki 10 doğru 10 yanlış cevap varsa 0,75 ile arkadaşlar 10'u çarpmamız isteniyor. Burak sınavdan kaç puan almıştır? Şimdi biz burada bir şey 10'la çarptığımız zaman 7,5 olacağını direkt görebiliriz virgül kaydırarak. 7,5 puanı silinecek.
Silinecek. Peki aldığı puan nasıl bulabiliriz? Arkadaşlar öncelikle 10 ile 2,5'u çarpıp sonra 3 ile çarpmayı deneyeceğim. 10 ile çarptığım zaman 25, 25'i 3 ile çarptığım zaman sonucum 75 olacaktır. Şimdi ben 75 puan alıp 7,5 puanla sildirirsem 75'in içinden 7,5'i çıkarmak durumunda kalırım. Şuraya 0 virgül atıyorum. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. Burası 4 kaldı. 14'ten 7 çıkartırsam 7 kalır. Burası da 7'miz 10 komşuya verdiği için 6'ya düştü. Yani 67.5 aldığımız puan diye ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Uzun kenarı 35.4, kısa kenarı 20.8 metre uzunluğuna sahip dikdörtgen bir bahçenin alanını ve çevresini bulunuz demiş. Arkadaşlar biliyoruz ki dikdörtgenin çevresi kenarların toplamıyla bulunur. 20.8 burada varsa karşıda da 20.8 vardır. 35.4 burada varsa karşısında da 35.4 olacaktır. Şöyle yapalım. Kısa kenarların toplamını önce yazayım. 41,6 olacaktır. 35, 35, 70.8 de uzun kenarların toplamıdır. Bunları tekrar toplarsam çevreyi bulmuş olacağım arkadaşlar. Çevre eşittir 6, 8, 14 virgül 1 elde 1, 1, 2 yapar arkadaşlar. 7, 4 daha 11 sonucuna ulaşırız. 112.4 diyebiliriz. Şimdi bizim çevre formülümüz buydu. Toplama işlemi. Alan formülümüz nedir? Kısa kenarla uzun kenar çarpacağız. Yani 35.4 ile 20.8'i çarpacağız. Aslında 354 ile 208'i çarpmak gibi bir şey olacak arkadaşlar. Bu 8 kere 4 32 elde var. 3 8 kere 5 40 43 elde var bu sefer 4. 8 kere 3 24 4 de elde 28 sonucunu bulduk. Şimdi bir basamak kaydırıyorum ama 0 olduğu için bir basamak daha kayarak 8'in altından başlayacağım arkadaşlar. 0 yutan elemandır. 0 0 yazmanın pek bir anlamı yok. 2 kere 4 8, 2 kere 5 10 elde var 1, 2 kere 3 6, 1 de elde 7 sonucuna ulaşırız. Şimdi topluyorum. 2, 3 direkt aşağı indi. 8, 8, 16 elde var 1. Burası da 3 oldu. 7 de direkt aşağı indi. Şimdi arkadaşlar bir basamak birinci sayıda, bir basamak ikinci sayıda ondalık kısım olduğu için iki basamak ondalık kısmı ayırıyorum. Yani alanımız ise arkadaşlar 166.32 sonucu çıkacaktır. Şimdi dördüncü probleme bakıyorum. Bir çuvalda 40 kilogram un görülüyor. Her pakette 2,5 kilogram un olacak şekilde paketleniyor. Kaç paket un elde edilir? Arkadaşlar 40'ı bölme işlemi yapıyoruz 2,5'e. Şimdi arkadaşlar bu tip bölme işlemini ben 2,5'i kesire dönüştürerek, kesirde de birinci kesri aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp yöntemiyle yapabilirim. Veya 40'ı 400 yazayım bir basamak kaydırınca, yani 10'la genişlettiğimi düşünün bu iki sayıyı da 25'e bölerek de yapabilirim. Ama daha önceki örneklerde bunu kullandık. Şimdi de bunu kullanalım arkadaşlar. 25 bölü 10 şeklinde yazıyorum. Bölme işlemi tabii ki bu. Daha sonra çarpma işlemine geçiyorum. İkinci kesir ters çevriliyor arkadaşlar. Hemen burada 5 ile sadeleştiriyorum. 2, burası 5. Şurayı da 5 ile tekrar sadeleştirdim. 8, 8 kere 2'den 16 paket un çıkacağını belirtebiliriz. Ve böylece sorularımızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Diğer derslerimiz için takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.